Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapıyorum. Arkadaşlar.
Nasıl bir ev yapıyorsun? Kaç katlı bir ev?
4 katlı.
4 katlı mı? Hadi yap bakalım. Şimdi evin neyini yapıyorsun?
Yukarılarının
Çatısını mı yapıyorsun?
çatısını.
Tamam, yap bakalım.
Ama bozuluyor mu böyle?
Ben sana yardım edeyim, böyle tutayım. Sen de çatısını yap.
<laughs>
Hadi bakalım nasıl güzel olacak. Evin içine eşya koymayı düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Sen içinde oturacak mısın evin?
Evet, burası benim evim.
Gerçekten mi? O hangi renk?
Kırmızı.
Senin en sevdiğin renk ne?
Mavi, turuncu, yeşil, sarı, turuncu. Bunlar benim sevdiğim renk. Ama sen bütün renkleri seviyorsun.
Evet. Hadi devam et çatını yapmaya. Kardeşini de oynatacak mısın bu evle?
Oynatacağım ama bozar o.
Tabii ki bozmaz. Hiç öyle şeyler yapmaz kardeş.
Ya yapamadım.
Çok güzel oluyor ama. Hiç konuşmuyorsun.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel.
Muhabbetine de doyum olmuyor Musab Bera.
Hep kırmızı kullanıyorsun. Sen kırmızıyı da mı çok seviyorsun?
Evet.
Hmm.
Yeşili de seviyorum. Şuraya koyayım. Yok. Bu benim bu. Evet, bu.
Sonra
İkisini de yapayım.
ev bittikten sonra ne yapmayı düşünüyorsun?
<laughs> İçine şimdi eşya yapmayı düşünüyorum.
Nasıl bir eşya ne koyacaksın?
Çanta, araba, galas.
Garajı da mı olacak evin?
Evet.
Aa,
Bunu da içine koyacağım.
tamam. Hadi çatıları birleştir şimdi o uçları.
Daha bitmedi bu buralar.
Tamam, oraları da yap o zaman.
Ev bozuldu. Çıktı. Anne. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber çubuk oynuyoruz.
Hadi çatını bitir bakalım. Pek çatıya da benzemedi ama.
Buralardan ama. Buralardan ama.
Evet.
Pıtı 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 pıtı.
Kardeş senden önce evin içine girdi bile. Sen çatıyı hala bitiremedin.
Bunun içine gireyim böyle. Ama anne bu bozuldu şimdi.
Düzeltiriz bozulan yerlerini. Sen çatıyı yap.
Bozuldu.
Yapamadın. Evi de yapamadın, çatıyı da yapamadın.
O zaman ben de bulalım.